Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Ka- yeni karakter çıkar. Yeni karakter çıktı biliyorsunuz. Juju diye. Gigi pardon. Ve ben yeni bir karakter Crow açtım. Şimdi siz yokken ben altı tane açtım. Niye? Çünkü açamıyorum. Ya arkadaşlar çıkma şansı var. Ama çıkmıyor. Ben bunu çıkaracağım bugün sizlerle birlikte. Çifte katana. Hangi karakteri seçsem? Spike seçelim. Sen neyse boş ver. Şimdi hızlıca birlikte oyuna gireceğiz. Öyle. Ya kim girmeyecek ya? Evet. Başlıyoruz maça. Aa, ben Spike mı seçmişim? Aa, of, ilkten öldük ya. Ben Spike seçtiğimi hatırlamıyorum. Ben başka bir şey seçmedim mi? Abi hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Evet arkadaşlar, şuraya simgemizi bir bırakalım. Yes. Ya ama öf, yeniliyoruz. Arkadaşlar. Hop, onu öldürelim. Oy. yüz yirmi canım vardı zaten ya. yüz yirmi sekiz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç ve bir kazandık. Oy. İyi, ben dörde dört oynamışım. İlki tamamlandı.
Hop. Şuradan yüz kredimizi alalım. Hmm, şimdi elli altı. Oynamaya devam edelim. Kayan yıldız gelsin. Kayan yıldız. Aha, kayan yıldız geldi. Şimdi burada pay kaze sen Gigi sen sen ne seçsen oyna istiyor diye. Aha, Trunk seçti. Ya güzel bir şey. Ya dokuz dokuz seviyeyi ve altı seviye nedir ya? Evet. Şimdi. Ben tek mi oynayacağım ya? Allah Allah. Trunk öldü bile. Yanı kalmadı Trunk'un. Abi Trunk, diğer Trunk daha iyi. Of, kesin yenildik ya. Of, yenildik biz. O on bire beş. on yedi yediye. Hayır. Şimdi üç puan. İki kişi ölürse biter. Okey. Aldık. Okey, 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 okey. Haydi. Hop. Merhaba. Tamam. Yes. Yes, nasıl yendik? Nasıl yendik? Yes, bravo. Yes. Şimdi. Kötü. Mina çıksın. Mina çıksın. Ay Gigi çıksın. Çıksın Gigi çıksın. Yedi çık. Yani çok az var. Ya ama ya. Bir kere çıksan ne olur? Ya Gigi. Neyse. Son yedi tane daha yaparsak Evet, yedi tane daha yaparsak. Ama yedi tane yapamayız ki. iki, dört, altı, sekiz, on. Ya yapamayız. Gigi'yi açamayacağız galiba. Um, ben bu sefer Gigi'yi seçeceğim. Gigi çok güzel bir karakter ama ya. Açmak istiyorum. Yoksa da şey yaparım. Adı nedir? O emze biriktirdiğim şeyi böyle şey yapalım. Hop, gel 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 abi. Bu bravo. At oraya. Nasıl ses çıkartıyor ya bu? Hop. Hop. Okey, sana vereyim abi. Okey. Of bro. Bu her, her, her an kurtarıyor ya. Bravo bula. Hop sana şöyle bir çıkalım. Hop sana. Okey okey okey. Okey okey okey. Hop merhaba. Ya ben tam ultimi atmıştım, gidiyordum. Gitti. Öldürdü beni. Abi yok. Hayır. Surge abi at topu. Ha, bravo Surge. Tamam tamam. Şurada. Şurada. Okey. Yardıma gelelim. Bravo bravo bravo. Git git hadi koşun arkadaşlar. Hop. Hop. Abi hayır. Hop. Şuraya atladık atladık. Hop. Ay. Oh bravo. Surge. Bul. Oh bul. Ay çok az kaldı. Ay. Zaten kalkmasına gerek yok ya, eğer kalktık. Okey.
Hayır, hayır, hayır. Alın siz onları arkadaş. O gidiyor. Ver ver. Yes. Drojosi. Gol. Benim asistim ne? Yani şey gerek yok. Haydi. Bu maçı da yenelim. Son bir tane daha şey açayım. Elmas. Ben şöyle seçeyim. Sana şunu seçtim. Niye ya? Çifte katana. Hemen bir mor salalım. Sen o çok iyi oynuyorsun. Sen de şeyle al. Haydi siz ikiniz de alın. Sen bari şeyle alıyor. Haber yapma haber. Neyse. Haber. Haydi bakalım. Haydi. Biz oy var ya hiç böyle bot gibi yapanları sevmiyorum. Uy biz kesin yendik. Hop ben de varım. Hop şuradan geçerim. Hop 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 hop. Hop merhaba. Evet arkadaşlar. Hop. Aa. Ay nasıl oldu? Aa yeniliyormuşuz biz. Ben yeni fark ettim. Aa ben kazanıyor sanıyorum. Kimde o bütün altınlar? Oy. Hop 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 hop. Abi hayır. Yar yardıma gelir. Tamam. Ona koşun gelin ben. Ben hepsini hallederim.
Hop hop hop. Seni de alalım. Neyse. Yenmeyi başardık. Evet, bir tane açalım. Ay ne çıkacak acaba? Mina. Ay, ya Mina deyince çıkmıyor. Gigi. Haydi parla. Nef, niye parlamıyorsun? Ya kredi çıka çıka. Em, emza ay adı nedir? Colette açacağım. Neredeyse bin kredi çıktı. Bin krediden de fazla. Son iki dakika. <laughs> Elmas kale. Okey, olur. Seç abim, yes. Hayır. Öf. Aa bak bu Bropes. Sen de Bropes. Ama bizimkinden değil. Bizimki daha güzel çünkü. Gelin. Burada birisi var. Hissedebiliyorum. Hop seni alalım. Öf. Brock nerede? Hop. Şuradan alalım şunu. Sen buradasın. Yok. Buradasın. Yok diye bir şey yapmış. Merhaba. Okey. Son bu maç ve bir tane daha maç atıyorum. Öyle belki bir tane kazanırım. Şansa bana işte. Abi hayır hayır hayır. Bob seni öldüreceğim. Okey, aldık. Hayır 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 hayır. Sen de al onları. Koş koş sen de koş. Bravo. Tamam. Şunları alalım. Abi. Bir. Yes. Kazandık. Son bir kere daha atlıyoruz hızlıca. Hızlı bitecek bu. İnanıyorum.
Hmm, sen Mina seç, Gigi seç. Hop sen de bana seç. Spike, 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 Spike. İm, adı ne? İm, İmplone bir şey bir şey. Neymiş? İplomer. İplomer. Evet. Haydi haydi. İlk. Tamam bizdeki elmas var onlarda da. Okey. O bir yanlış. Haydi. Hop. Bunları alalım. Sana hayırdır? Abi hayır. Abi niye Jesse duruyorsun? Sekiz. Olamaz olamaz. Hop bravo. Haydi gelin arkadaşlar. Ya. Hayır. Hayır. Şaka diyorsun. Ya şu. Dur. Sonra hızlıca bir tane maç edeceğim. Ben onu alacağım. Çünkü bugün bitiyor. Hızlıca. Haydi haydi hızlı hızlı hızlı. Haydi haydi haydi. Koş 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 koş. Sen ne bakıyorsun? Haydi. Ya ben gene mi Dynamite seçtim? Hatırlamıyorum ben.
Uf, dörde sıfır çok güzel. Evet. Abi üç elmasım var. Bırak beni. Tek üç elmas bende miydi? Ya tik ne mızmızlanıyorsun öyle? Oyun oynasana. Allah Allah. Çok sinirlendim. Abi hayır. Yes, alım alım. Abi hayır. Almalısınız onu. Haydi Leon haydi. Yes yes yes, bravo. Nereye gidiyor? Dur. Dur, nereye gidiyor? Yes yes yes, bravo. Yendik. Şimdi hemen hızlıca. on on yazdı. on yazdı. Bu ne? Yanında kostüm. on yazmasını zaten bir tane mi çıktı? Abi bu nedir? Ya en azından bir tane çıktı. Oy. Yes. Kaç? Aa, Mine'yi açamadım ama. Altı biletim daha var. iki, dört, üç tane kazansam bile iki tane kalıyor. Ve bugün bitiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Herkese bay bay.